Merhabalar sevgili yay burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için özel bir açılım yapıyoruz. Bu açılımda yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması yay burçlarını hangi yönlerden etkiler, bunlar üzerine konuşacağız. Tarot kartlarımız rehberliğinde. yedi Eylül'de Balık Burcu'nda bir güne, e, ay tutulması olmuştu. Ay tutulmaları bir şeyleri geride bırakmak için uygun zamanlarda, güneş tutulmaları ise tam tersine yeni bir döngüye başlamak için, en azından o döngüye başlamak için gereken adımları atmak için uygun zamanlardır. Bu tutulmalar altı aylık süreçlerde etkilerini yavaş yavaş gösterebilirler ve on iki Eylül'de de Jüpiter'in olumlu açıları söz konusu olmuştu. Hem Güneş'le yaptığı hem de Merkür'le yaptığı altmış derecelik sekstil açısı vardı. Bunun için de zaten açılım yapmıştık burçlara özel. Ve on iki ve yirmi bir sayıları birbirlerinin tersi sayılar, yani ayna sayılar aslında. on iki sayısı Tarot serisinin Majör Arkana serisinde Asılan Adam kartına denk geliyor. Asılan Adam kartında sürecin olgunlaşmasını beklemek söz konusudur. on ikinin tersi olan yirmi bir sayısın, sayısında ise artık o bekleyişimizin ödülünü aldığımız dünya kartına geliriz. Tarot serisinde dünya kartına tekabül eder yirmi bir sayısı ve yirmi bir sayısı ezoterik ilimlerde uğurlu olarak görülen, şanslı olarak görülen bir sayıdır. Sanki gökyüzünde de numerolojik olarak bir takım işaretler var bu yönde. Aynı zamanda yirmi bir dokuz iki bin yirmi beşin numerolojik olarak toplamı da yirmi bir sayısına denk düşüyor. yirmi bir sayısı Jüpiter'in de alametidir. Yani Jüpiter'in sembolüdür. Bu anlamda uğurlu bir sayı. Jüpiter de zaten şans gezegeni olarak anılır. Evet, şimdi bu kısa bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra açılımımıza yavaş yavaş başlayalım. Bu arada bana olan desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız, bu zamana kadar da destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgili yay burçları için bu güneş tutulmalarının etkileri nasıl olur? Önce tarot kartlarımızı soracağız. Şöyle bir daha sonradan astroloji kehanet destemizden çekeceğiz. Haydi bir niyet edelim. Beni izleyen ve dinleyen kolektif adına, sevgili yay burçları adına en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Bu arada güneşiniz veya yükseleniniz de yay burcunda olabilir. Güneş ve yükselen burçlarınızı da dinleyebilirsiniz. Bakalım sevgili yay burçları, şöyle güzel olumlu enerjilerle yapalım açılımı istiyorum. Her açılımım şifalanma niyeti taşır. Burada gördüğüm bir takım olumsuz enerjiler olursa eğer onları da şifalandırmaya niyet ediyorum. Güzel bir açılım olsun.
Buradan da sen gel. Son olarak bir de ev kartımızı seçelim. Şöyle sitrin taşımı kenara alıyorum <laughs> izninizle. Evet, bakalım. O kupa sekizlisiyle açtık. Zaten dedim ya, lunar tutulmalar bir şeyleri geride bırakmak için uygun zamanlardır. Lunar tutulmayla bir şeyleri geride bırakıyoruz ve solar tutulmayla da o şeye başlıyoruz. Dördüncü ev ailevi konular, yakın çevre, aile kökenleri ve Azize ile geldi. İnanılmaz su enerjisi geliyor. Yay burçları, beni şaşırtıyorsunuz. Ve bir değnek beşlisi, aile içinde tartışmalar mı vardı acaba? Bunlar mı çözüm bulacak? Ve bir de burada e, kılıç dokuzlusu var. Çok fazla düşünme ama Jüpiter geldi. Neyse ki Jüpiter imdadımıza yetişiyor <laughs> galiba. Sevgili yay burçları, balık burcu geldi. İnanılmaz. Oo, kadersel karşılaşmalar mı yaşayacağız acaba? Kaderimizin bizim için dönüm noktasına mı geldik? Şimdi kupa sekizlisi ve dördüncü evi birlikte görmemden dolayı bir kısmınız aile evinden uzaklaşmış olabilir veya bu yönde planlarınız olabilir eğer bu yönde planlarınız varsa, ama bir süredir askıya aldıysanız ve e, bu konuda biraz nasıl yaparım, nasıl ederim diye çatışma yaşıyorsanız kendi içinizde de acaba yapabilir miyim? Değnek beşlisiyle biraz kendine güvenmeme, çok zorluklar var bu hayatta, acaba üstesinden gelebilir miyim, özgürleşebilir miyim şeklinde bir düşünce silsilesi varsa eğer, kendi ayaklarım üzerinde durabilir miyim şeklindeki bir soru varsa Jüpiter geldi ve Azize de geldi. Azize burada şunu söyler. Evet, süreci biraz yavaştan alalım, ağırdan alalım, biraz bekletelim planlarımızı ama merak etme. Beklersen sabırla ve sezgilerine de güvenirsen bu süreçte istediğin şeyi alacaksın der Azize. Sadece biraz bekle, yavaş ilerlet süreci, iyice olgunlaşsın o fikirlerin ve düşüncelerin. Bunun neticesinde zaten harekete geçeceksin ve istediğin şeyi elde edeceksin diyen bir kart aslında biraz da sezgilere önem veren, sezgilerinizi ön plana çıkarmanızı isteyen bir kart Azize. Şimdi ve altına bir Jüpiter'le geldi. Bu anlamda biraz beklemek, eğer bir takım dediğim gibi aile evinden ayrılma veya finansal olarak belki bağımsızlık elde etme gibi planlarınız varsa kendi ayaklarında, kendi ayaklarınızın üzerinde durma. Bu gibi konular. Sadece aile evinden bağımsızlaşmak olmayabilir. Yani e, örnek veriyorum.
E, evlenmek de mesela aile evinden, ailenizle aynı evde yaşamıyor olsanız bile evlendiğinizde de sonuçta farklı bir aileniz olacağı için artık biraz daha bağımsızlaşmış olursunuz. Bunun gibi durumlar da söz konusu olur, olabilir belki. Bunlar üzerine düşünüyorsanız Azize ve Jüpiter yan yana geldi. Bekleyişinin sonuncu, sonunda senin için bir ödül var dedi Jüpiter. Veya sadece aile evinden bağımsızlaşmak değil, uzak yerlere seyahat etmekle alakalı veya uzak bir takım e, illerde, ilçelerde, belki ülkelerde e, yerleşmekle alakalı planlarınız da olabilir. Nasıl yaparım, nasıl ederim, acaba yeterince iyi miyim, rakiplerim var, bu yolda engeller var, bunları aşabilir miyim şeklindeki düşünceler varsa eğer, dediğim gibi Başrahibe yani Azize ve Jüpiter biraz bekle, sadece bu yolda ufak tefek adımlar at, hazırlıklarını yap. Onun sonrasında zaten dışsal etkilerle de önün açılacak. Çünkü Jüpiter biraz daha kader çarkı kartıyla ilgili tarottaki on numaralı kader çarkıyla dışsal etkenler söz konusudur kader çarkı kartında. Sizin çok bir şey yapmanıza gerek kalmaz. Yani kader sizin için ağlarını örer, o yolu önünüzde açar. Ama tabii ki aynı zamanda kader çarkı kartında ektiğini biçme teması da vardır. Bugüne kadar yaptığın şeylerin neticesinde kader sana o yolu açar veya açmaz. Eğer sen Azize'nin tavsiye ettiği bir şekilde sükunetle ve o ruhsal durumunu, mental durumunu koruyarak, sürece güvenerek, sabrederek, bu bilinçle beklersen, sabredersen önündeki kapılar açılıyor dedi burada sanki e, tarot kartlarım ve astrolojik kehanet kartlarım bana. Bu endişelerden de yavaş yavaş kurtulacaksın. Çünkü burada biliyor musunuz kader devreye giriyor. Bakın hem Jüpiter hem Vertex hem Azize geldi. Azize'nin şöyle bir teması da vardır. Bakın Azize der ki bekle, tamam, benim senin için bir planım var. Daha doğrusu ilahi planın senin için planladığı bazı şeyler var. Sen bunu bilmiyorsun. Her şeyi bilmemiz zaten mümkün değil birer beşer olarak. Çünkü Azize görünen ne? O, bu görünen dünyayla görünmeyen, bizim bilmediğimiz dünyanın arasında oturur. O perdenin önünde oturur. Ama o perdenin arkasında Azize ne olduğunu biliyordur. Sana da der ki bu perdenin arkasında senin için planladığımız bir şeyler var. Bekle, o sana gelecek.
Sadece bu süreçte biraz daha böyle e, sürece güvenmen lazım. Yani ilahi planla da, da bağlantılı olan, kaderle de biraz bağlantılı olan bir kart Azize benim nezdimde. Ve Jüpiter'de dediğim gibi kader çarkı kartına tekabül ediyor tarot destesinde ve Vertex'te zaten kadersel karşılaşmaları e, ifade eden bir asteroid olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda sanki kadersel bir karşılaşmayla belki bir insanla karşılaşmanız veya bir şans kapınızı çalıyor, bu şekilde beklemediğiniz birinin yardımıyla da istediğiniz o süreçlere girmeniz söz konusu olabilir. Bu örnek veriyorum tabii ki bu sadece bir örnek. İş arıyorsunuzdur, henüz çalışmıyorsunuzdur. Bir türlü gönlünüze göre bulamazken bir anda tanıdığınız bir insan veya kadersel bir biçimde karşılaştığınız bir insan belki size yardımcı olacaktır. Bu şekilde dışsal etkilerden bahsediyorum. Biraz daha öngörülemez. Şimdi Balık burcu da geldi burada. Balık burcu değnek beşlisinin altında geldi. E, duygusal konularda biraz çatışmalar mı yaşıyoruz ya da hayallerimiz konusunda bir takım hayaller var sanki elde etmek istediğiniz ama yapabilir miyim, edebilir miyim noktasında sürekli bir çatışma var. Yeterince iyi miyim? Yani bunu gördüm aslında. Ben yeterince iyi miyim? Rakiplerimden iyi miyim? Bu işi yapan bir sürü insan var. Beni onlardan ayıran ne? Bu şekilde sürekli bir kendini dürtükleme, kendini yargılama e, şeyi aldım ben buradan, izlenimi aldım aslında kartlardan. Biraz da bundan, bunları düşünsel süreçlerine de taşıma. Bunlar üzerine overthinking'e girme, sürekli olarak aynı şeyleri bir döngü halinde düşünme. Ama burada aileniz belki size biraz yardımcı olabilir. Özellikle anneniz Azize aynı zamanda anneyi de ifade edebilen bir kart kimi zaman. Ama buralardan en nihayetinde bir çıkış var. Bakın e, kupa sekizlisi kartı ile birlikte. Zaten demiştik açılımın başında lunar döngü, e, lunar döngü diyorum. Lunar tutulmalar bir şeyleri geride bırakmak için sizin işinize yaramayan, size hizmet etmeyen şeyleri geride bırakmak için iyi dönemlerdir. Yeni başlangıçlar yapmak için, yeni başlangıçların o tohumlarını atmak için, ilk adımlarını atmak içinse güneş tutulmalarının iyi dönemler olduğunu söylemiştim. Yay burçları için de aynı etki söz konusu. Bir takım konularda kendinizi yargılayıp kendinizin üzerine fazla gidip acaba ben hayallerimi gerçekleştirebilecek kapasiteye sahip miyim? Adım atsam da ne olur ki sonuç alır mıyım diye sürekli sürekli düşünüp biraz bekleme sürecine girdiyseniz, bu hayalleri beklettiyseniz en sonunda konfor alanınızdan çıkış yapıyorsunuz. O yönde adım atıyorsunuz. Ailenizin de desteği olabilir bu noktada. Özellikle annenizden destek görebilirsiniz. Ve dediğim gibi kadersel karşılaşmalar da yaşanabilir. Hem Jüpiter'le hem Vertex'le, Balık burcuyla da on ikinci ev bu arada karmayla da alakalıdır. Balık burcu on ikinci evle alakalıdır. Hani dedim ya burada bu Jüpiter ve Başrahibe kartında ve Vertex kartında ektiğini biçme teması da vardır biraz. Hani sen bu süreci nasıl geçirdin? Biraz evren bizi sınar. Biz senin önüne bu şekilde zorluklar çıkardık. Sen bu süreci bakalım nasıl geçirdin? Ona göre ben senin için bir takım yollar açacağım veya açmayacağım. Ve karmanın da böyle bir işleyişi olduğundan söz etmiştim. Sizin bu süreci biraz daha nasıl geçirdiğinize göre sanki önünüzde kapılar açılacak ve Jüpiter'le birlikte zaten Jüpiter şans, baht, bolluk ve benzeri bu gibi temaları ad, e, içeren bir gezegendir. Sanki önünüzde farklı kapılar açılıyor ve bugüne kadar harekete geçmediğiniz, ertelediğiniz şeyler her neyse kadersel bir şekilde kaderin de size yardımcı olmasıyla harekete geçiyorsunuz. Önünüzde kapılar açılıyor şeklinde burayı hissettim. Evet, çok fazla uzatmadan da burayı bazen çok konuşuyorum çünkü. Devam edelim biraz daha sorularımızı spesifikleştireceğiz şimdi. Açılım biraz daha kısa ve net olsun istiyorum. Kendi videolarımı arada izliyorum. Diyorum ki ne kadar çok konuşmuşum <laughs> bazen. Siz de bu arada e, yapıcı eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Merak ediyorum nasıl görünüyor dışarıdan videolarım. Çok deneyimli değilim çünkü bu konuda sevgili yay burçları, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Evet, bakalım. Şimdi aşk hayatımızı soralım sevgili yay burçları için. Aşk hayatına ne gelir? Ne gelir ne gider? Nasıl süreçler başlar? Ay, kılıç üçlüsüyle açtık, tılsım kahyası aşıklar. Oo. Şimdi burası biraz karışık geldi. Son kartımız neymiş? Of, kupa beşlisi. Evet. Şimdi hem kupa beşlisi hem kılıç üçlüsü, kalpler kırılmış, hayaller yıkılmış, böyle şeyler geçmişte olmuş gibi görünüyor. Sanki yeni tanıştığınız bir insan tarafından biraz da umut bağladığınız, karşıdan olgun, oturaklı görünen, sizin e, istediğiniz şeyi size verebilecek gibi gördüğünüz bir insandan beklemediğiniz hamleler görmüş olabilirsiniz. Bunun neticesinde bir kılıç üçlüsü, belki araya başka insanların girmesi de söz konusu olmuş olabilir. Hem kılıç üçlüsü hem kupa beşlisiyle, ama en nihayetinde burada baktığım zaman bunu o kişiden hiç beklemezdim dediğiniz bir durum söz konusu olmuş gibi görünüyor. Ama şimdi zaten biz bunları geride bırakıyoruz. Bu olumsuz enerjileri de iyileştirmeye niyet ediyoruz. Evelallah buradan da sapasağlam çıkarsınız yay burçları. <laughs> Ben hemen böyle bir olumlu bir şekilde niyetimi alayım. Aşıklar kartı da geldi. Tüm bunların arasında bana şunu çağrıştırdı tüm bu kartlar.
Ee, yeni bir insanla tanıştım, yeni bir insanla böyle bir iletişimimiz oldu. Bir anda ona biraz fazla umut bağladım ya da karşıdan biraz daha olgun, oturaklı, sanki bana istediğimi verebilecek, büyüme vadeden bir ilişki gibi görünüyordu. Ama en neticesinde gel gör ki e, kılıç üçlüsü ve burada bir kupa beşlisiyle bu süreçte istediğimi elde edemedim dediğiniz bir dönemden geçmiş olabilirsiniz. Ama tüm bu olumsuz kartların yani arasında bir aşıklar kartı var. Aşıklar kartı nedir? Uyum, harmoni, ruh eşliği, kavuşma, bir araya gelme. Şimdi benim anladığım şey şu. Spesifik bir kişi üzerinden de söylemek istemiyorum sadece. Belki bugüne kadar genel olarak birikmiş bir kalp kırıklığı ve hayal kırıklığı var. Romantik ilişkilere yönelik olarak. Ben her seferinde heyecanla başlıyorum. Her seferinde umut dolu bir şekilde başlıyorum. Ama ne oluyorsa oluyor. Ya araya üçüncü kişiler giriyor. Ya tanıdığım, ya o insan beklediğim gibi biri çıkmıyor. Hiç beklemediğim şekilde hareketler görüyorum, hamleler görüyorum karşı taraftan ve neticesinde kötü bitiyor dediğiniz bir silsileye girdiyseniz eğer tam ortada aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartı diyor ki tamam, artık senin uyumu, harmoniyi yakaladığın, belki de o ruh eşliği bağlantısını da hissettiğin bir insan hayatına girecek. Ve sen diyeceksin ki bakın aşıklar kartında çünkü bir seçim teması da mevcuttur. Yani iki seçenekten birini seçme. Bugüne kadar beni üzen, kıran insanlar var bir tarafta, bir tarafta da bu insan var. En başta bu insana da belki güvenmeyecek olabilirsiniz ama ilk görüşte içinizi ısıtacak o harmoniyi hissedeceksiniz bana kalırsa. Ama bir tarafta böyle olumsuz deneyimler var, bir tarafta da bu insan var. Hadi bakalım yap seçimini, tekrar güvenecek misin? Tekrar bir ilişkiye başlama cesaretin var mı? Ama sen bir yay burcusun, tabii ki var. <laughs> Neden olmasın? Yay burçlarını kim durdurabilir? Şeklinde burayı yorumluyorum. Sanki e, tüm geçmiş deneyimlerin aksine bunları artık unutuyoruz, geride bırakıyoruz. Bu insanlara, kalbimizi kıran insanları artık evrene havale edelim, Allah'a havale edelim, artık neye inanıyorsanız. Bizim onlarla bir karmamızı kapatalım. Duygusal olarak iyileşelim, buna niyet edelim. Ve gerçekten istediğimiz gibi hem duygularımıza hem ruhumuza hitap eden, harmoni, uyum sağlayan bir ilişki hayatımıza girsin. Olumlama olarak siz de yorumlara yazabilirsiniz. Duygusal olarak iyileşiyorum, uyumu ve harmoniyi hissettiğim yepyeni ilişkilere kendimi açıyorum. Evet bakın bu kartların ortasında aşıklar kartının çıkmasının anlamı biraz da bunları unutmanız lazım.
Aşıklar kartındaki bu uyum ve harmoniyi elde etmek için tabii ki her zaman unutmak çok kolay değildir. Hatta belki hiçbir zaman kolay değildir ama gökyüzündeki güçlü enerjiler bu konuda sizi destekliyor. Bunu da unutmayın. Kendinize güvenin. Siz bir yay burcusunuz. Zaten sizin için çok da zor olacağını düşünmüyorum. Uyum, harmoninin sağlandığı yeni bir ilişki hayatınıza girsin. Bundan sonraki ilişki formlarınız bu şekilde olsun. Tıpkı bu aşıklar kartındaki gibi olsun. Buradan da olumlamamı yapayım. Evet, şimdi bakalım şöyle bir parasal hayatımızda ne gibi değişiklikler olur? Bunu da bir soralım tarot kartlarımıza. Son olarak enerji kehanet destemizden, ruh hayvanları destemizden de seçeceğiz. Açılımı nihayete erdireceğiz. Önce bakalım para konusunda kılıçası, ay kartı önümü göremiyorum dediğiniz, hangi yönde ilerleyeceğim bilemiyorum dediğiniz bir durum varsa bu sona eriyor. Oo, para sekizlisi. Arkadaşlar şu an çalışmıyordunuz galiba ama çalışmaya mı başlıyorsunuz? Ben genelinizden öyle bir hissiyat aldım açıkçası. Şu an belki ya çalışmıyorsunuz ya da böyle e, önünüzü göremediğiniz, yani sürekliliğinin olup olmayacağını bilemediğiniz bir işte de çalışıyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, e, bir mesleğiniz vardır, bir mezuniyetiniz vardır ama şu an o işte değil, farklı bir iş kolunda çalışıyor olabilirsiniz. Geçiminizi sağlamak adına, geçiminize katkıda bulunmak adına geçici bir şekilde böyle bir işte çalışıyorsanız eğer ay kartıyla da zaten çıktı. Hani bu iş kalıcı olur mu olmaz mı, kendi işime yönelir miyim, daha sağlam bir yerde tekrardan başlar mıyım dediğiniz bir süreç varsa Kupa Şövalyesi güzel bir teklif geliyor sanki, beklediğiniz de bir şekilde olabilir. Ee, ve kılıç ası kartıyla da birlikte geliyor. Siz kesin bir karar veriyorsunuz. Artık kılıç ası kartındaki insan kararını vermiştir. Ay kartındaki gibi öyle bir belirsizlik yoktur. Ay kartındaki belirsizlikler ortadan kalkıyor. Zaten ay tutulmasıyla da bu e, belirsizlikler arkada kalır. Gökyüzü de bu konuda sizi destekliyor şeklinde burayı söyleyeyim ve para sekiz geldi. Tüm bunların sonunda yeni bir süreç başlıyor. Bir yerden bir iş teklifi alıyorsunuz. Belki birinin vesilesiyle yeni bir işe başlamak söz konusu olabilir. Yahut dediğim gibi önünüzü görebile-, görebildiğiniz artık e, sizi güvenceye alan sürekliliğin olduğu bir işe başlama söz konusu olabilir. Çünkü burada para sekiz, sekizlisi de geldi. Sizin de zaten bu konuda emeğiniz var ve biraz daha günleriniz yoğun geçebilir. Zaten e, burada tutulma Başak Burcu'nda yaşanacak demiştim. Başak Burcu günlük rutinlerle de alakalı, günlük rutinlerin değişebileceği durumlar ortaya çıkabilir.
Bir iş değişikliği, daha önünüzü net gördüğünüz ve daha mutlu olduğunuz bir iş olabilir sizin için. Biraz ama yorulabilirsiniz. Para sekizlisindeki insan çünkü çok çalışkandır. Adeta başını kaşımaya vakti yoktur bu insanın ama aynı zamanda mutlu da bakın. Çünkü yanında bir kupa şövalyesi geldi ve kılıç ası geldi. Tam bir kararlılıkla ya bu benim istediğim iş. Her ne kadar önümde zorluklar olsa da belki fazladan da mesai yapacağım, belki çok da çalışacağım, yorulacağım ama ben bunu istiyorum dediğiniz bir yola girebilirsiniz. Bunun dışında e, parasal olarak evet biraz daha stabil olduğunuz bir yöne doğru gidiyorsunuz. Çalışma temponuz artabilir. Artık daha önünüzü gördüğünüz finansal anlamda bir sürece giriyorsunuz. Bu ay kartındaki belirsizlikler geride kalıyor. Borcunuz, harcınız ve benzeri varsa ya nasıl ödeyeceğim, nasıl edeceğim dediğiniz bir şekilde bir durumdaysanız eğer gelir kaynaklarınızın biraz daha artmasıyla, çünkü çalışma temponuz da artıyor, sanki bu durumdan da çıkıyorsunuz şeklinde gördüm ben burayı. Öyle de oldu diyelim. Bolluk, bereket, baht kapıları bize doğru açılıyor. O kapılardan giriyoruz diyelim. Olumlamamızı da yapalım. O şekilde burayı tamamlayalım. Son olarak sevgili yay burçları için şu astrolojik kehanet destemden de birer kart seçelim. Buradan bir kart alacağım. Bu hayvanları destemden alacağım. Bir de kalbin fısıltıları destemizden seçeriz. Bakalım bu kartlarımız bize neler söyleyecekler. Sevgili yay burçları adına yükselen yaylar, güneş yaylar ve ay burcu yay olanlar, inkar, güç meleği, çok güzel. Yılan ruhu şifalanma zamanı dedi. Evet, güzel geldi. Bakalım, inkar etmekten vazgeçin, gerçeği görebilmek, oynanan oyunları fark edebilmek ve illüzyondan kurtulmak için kalbinizi ve aklınızı birlikte kullanın. Bu e, deste biraz daha romantik ilişkilere yönelik. Bakın bu kart bana şunu çağrıştırdı. Kılıç üçlüsü ve kupa beşlisi, bu iki kartın arasında bir aşıklar kartı çıkmıştı ya. Tılsım kahyası yani Tılsım Prensi ile beraber. Sanki ben şunu anladım bu kartlardan. Siz biraz daha geçmiş deneyimlerinde, deneyimlerinizde yaşadığınız olumsuzluklardan dolayı yeni tanıştığınız insanlarla da tekrar böyle olur mu ve benzeri gibi düşüncelere giriyorsanız bunlardan bir vazgeçin demiş olabilir. İkincisi, şu an belki yeni yeni konuşmaya başladığınız bir insan varsa bunun gerçek yüzünü görecek olabilirsiniz.
Bunun dışında ama yani öncelikle bir illüzyonlardan kurtulmak lazım demiştim ya, size arada kalıyor olabilirsiniz. Böyle geçmişte böyle deneyimler yaşadım, tekrar böyle olabilir mi? Ee, yeniden böyle olur mu deyip aslında uyumlu bir ilişki yaşayabileceğiniz bir insanla başlangıç yapmayı biraz daha reddediyorsanız, bunu inkar ediyorsanız bu noktada da biraz hani, e, daha sezgisel bir biçimde hareket edin dedi kart bize. Çünkü iki zıt durum burada söz konusu. Keza aşıklar kartında bir seçim yapma teması olduğunu söylemiştim. Neyse ki siz buralardan kurtuluyorsunuz. Çünkü biz güneş tutulmasını soruyoruz. Güneş tutulması tıpkı şifalanma zamanı kartında olduğu gibi bizi şifalandırır, yeniler. Üç tane beş beş sayısı geldi. Burada beş sayısı biraz kalp çakrasına işaret eden bir sayıdır. Yani normalde kalp çakrası dördüncü çakradır ama numerolojik olarak numerolojik doğum haritasında en ortadaki sayı beş sayısıdır ve e, pentagram işaretinde de insanı temsil eder bu arada pentagram işareti. En ortada kalp yer alır. Bu anlamda biraz daha kalp çakrasını işaret eden bir sayı aslında ve beş sayısını açılım boyunca da çok fazla gördük. Burada şey de gelmişti, değnek beşlisi ve benzeri de gelmişti. Sanki sizin kendinize biraz güveninizin olmadığını, kendi çatışmalarınızın olduğunu söylemiştim. Bu çatışmaları artık geride bırakıyoruz, özgürleşiyoruz, buradan çıkıyoruz. Kendinize güveniniz geliyor. Kendi o ruhsal gücünüz artık biraz daha yükseliyor. Hem olayların üstesinden gelebilme beceriniz hem de biraz daha kendinize olan güveninizin arttığı bir zamandasınız. Bu da sizi şifalandırıyor. Sanki artık böyle biraz daha o kalp çakranızın da açıldığını söyleyebilirim. Dediğim gibi numerolojik olarak beş sayısı kalp çakrasına işaret ediyor şeklinde. beş sayısında bir çatışma enerjisi mevcuttur bakın. Ama özgürleşmek için o çatışma enerjisini hissetmeniz şarttır. Belli bazı engellerden geçmeden çünkü rüştünüzü zaten ispat edemezsiniz. Sanki sizin de şu an hayatınızın böyle bir evresinden geçtiğinizi hissediyorum. Yani o rüştünü artık ispat etme, o çatışmalı durumlardan çıkma gibi bir evredesiniz ve bu da şifalanmayla mümkün olacak ve çok güzel geldi burada yılan ruhu. Yılan biliyorsunuz sürekli de-, deri değiştiren bir hayvan ve zaten güneş tutulmasının da eskileri arkada bırakmak ve yeniye yer açmak anlamına geldiğini söylemiştim. Sanki gökyüzü gerçekten yay burçlarını bu noktada destekliyor. Siz de o eskileri arkada bırakıp biraz inkar mekanizmasına saklandıysanız, biraz özgüveniniz düştüyse bunlardan kurtuluyorsunuz artık ve şifalanıyorsunuz. Gerçekten güzel geldi açılım.
Evet, ruhsal olarak şifalanıyorum diyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Kolektif pozitif enerjiyi büyütmek adına. Evet sevgili yay burçları, sizin açılımınız bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.